Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 7 Aralık haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Yay burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Yay olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 7 Aralık haftasında sizleri hangi enerjiler bekliyor? Arkadaşlar bu hafta şöyle bir sizlere baktığım zaman uzun süredir askıya aldığınız bir durumun ya da tartışmamak için ertelediğiniz bir konunun kopuş noktasını yaşayacaksınız. Yani belki birisiyle bir tartışma olabilir. Askıya aldığınız bir durumu gündeminize getirebilirsiniz. Bununla ilgili bir hırslanma, bir sinirlenme yaşayacaksınız bu hafta. Ama tabii ki bu sizi biraz bir nevi böyle insanlardan geri çekecek. Kendinizi dinlemek isteyeceksiniz. Kendi başınıza kalmak isteyeceksiniz. Ve gerçekten bu hafta önünüze çıkan, sizi mutlu etmek adına önünüze çıkan hiçbir şeyi gözünüz görmeyecek diyebilirim ben size. Çünkü otoriter davranmayı tercih edeceksiniz. Duygularınız kapalı. Ben buyum diye böyle bir keskin cümle etrafınıza bunu sergileyeceksiniz. Ya da böyle hayatınızdaki kişiye, aklınızdaki kişiye ben buyum noktasını söyleyeceksiniz. Hani sen benden nasıl bir ciddiyet bekliyorsan ya da neler bekliyorsan ben kimsenin beklentisine cevap veremem. Ben buyum, bu kadarım. Kabul ediyorsanız sizinle olurum. Etmiyorsanız ben kendi başıma da kendimle mutluyum dediğiniz böyle diktatör bir enerjiye sahip olacaksınız gibi görünüyor bu hafta. Peki bakalım aklınızdaki kişinin durumu ne olacakmış? Arkadaşlar aklınızdaki kişi bir şeyleri böyle içine kapatıp arkasını dönüp yüzünü döndüğü taraflarda mutlu görünmeye çalışacak. Keza mutlulukları da olmayacak mı? Evet olacak. Belki bir hediyeleşme yaşayacak. Belki birine hediye alacak, birinden hediye alacak. Bir çocukla ilgili gündemi olacak. Bir çocukla ilgili mutluluğu olacak. Çok dengeli ayarlamalıyım, çok dengeli gitmeliyim dediği bir duyguya sahip olacak ve dengede kalmak için de hani böyle odak noktasını kendine verecek diyebilirim. Kendisine harcayacak diyebilirim. Zaman zaman uzaklaşmayı düşünecek. Zaman zaman duygusal olarak da uzaklaşmayı düşünecek ama gitmekle kalmak arasında, dengeyi kurmak arasında kaldığı bir enerjiye sahip olacak gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım enerji kartlarımız, enerjileriniz ne durumda olacak?
Arkadaşlar sizde böyle bir kesinlik, ketumluk var dedim ya, hani bu devam edecek. Yani sadece ben aynada baktığım kendime inanırım. Ne olursa olsun diğer insanlardan güven duymayacağım insanlara diyeceğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız. Kendinize güveneceksiniz ve kendi istediğiniz şekilde hareket edeceksiniz. Bu şekilde biraz rahatlayacağınızda, biraz nefes alacağınızda ve kendimi buldum dediğiniz o noktayı yaşayacağınıza inanarak enerjiniz bu şekilde yüksek olacak sevgili arkadaşlar. Pek dışarı eksene açık değil de kendi dünyasına açık, kendi dünyasında bereketlenen, kendi dünyasında ben bu şekilde mutluyum diyerek bu haftayı böyle geçireceksiniz. Enerjiniz bu şekilde veriyor. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman aslında kalp tutan erkekle sevmeye ve sevilmeye açık bir enerjisi olacak. Hani sizinle birlikte olmak, sizinle bir araya gelmek, bütün bunlara açık bir enerjiye sahip olacak. Aynı zamanda da o başkalarından fikir alacak arkadaşlar ya da muhakeme yapacak ya da komşu olasılıklardan yararlanacak. Güvendiği biriyle belki sizi konuşacak, belki farkındalık görmek adına birilerinden fikir alacak. Ama o bu şekilde yoğun olarak görünüyor enerjisi. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmına kartlarım size ne tavsiye edecek? Çünkü siz gerçekten bu hafta duygu durumu olarak zor bir hafta geçirecek gibi görünüyorsunuz. Arkadaşlar çok muhakeme yapacaksınız ve bu muhakemeyi yapmak için mantıklı düşünmek uğruna kendinizi hep böyle geri çekeceksiniz. Yalnız kartlarınız size diyor ki bunu yapma, hayata küsme, önüne bir fırsat sunulacak ve bu fırsatı gör, bu fırsatı değerlendir. İstediğin aşksa aşkı yaşa. İstediğin güçse gücü topla ama sadece kendi kabuğundan çıkmanız gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Peki bakalım iş, meslek ve kariyer kartlarımız sizler için neler söyleyecek? Arkadaşlar iş konusunda, iş noktasında ikilemde kaldığınız bir durum ve bir şey var ya da böyle iki kişi arasında kaldığınız bir durum var. Hani böyle bir iş yerinizde ya bir kişiden ya bulunduğunuz mevkiden ya böyle bir alma verme dengesinden böyle bir ikilemde kaldığınız, memnun olmadığınız bir durum söz konusu ve biraz bunun mücadelesini de veriyorsunuz ama önümü görmüyorum dediğiniz bir durum var. Bununla ilgili daha fazla dikkatinizi toplamanız gerekiyormuş ya da hakimiyeti tam elinizde tutmanız gerektiğini gösteriyor kartlar sevgili Yay burcu için. Peki bakalım mavi destem.
Melek mesajımız. Ve tabii ki aşk kartımız. Arkadaşlar, su yedilisi sizler için diyor ki karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Net bir mesajdı. Ve duygu üçlüsü, yola çıkmış harika haberler var. Nişan, hamilelik, doğum veya mezuniyet gibi konularda müjdeler gelecek. Yeni dostluklar kurulacak veya kafa dengi insan toplulukları birbirlerine çekilecekler. Heyecan verici yeni başlangıçlar veya mutlu sonların eli kulağında dedi size. Ve aşk kartınız diyor ki arkadaşlar, dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle, gönül gözünle. Yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber. Hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an her yerdeymiş. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.